Evet sevgili arkadaşlarım. Bahçemizin şu anki son hali. dört beş gün içerisinde kapatıyoruz arkadaşlar. O yüzden bu kümesi de bir dostumuza sahiplendirdik. Bakalım sözünü tutarsa yarın için almaya gelecek. Bunların altında yavrular var arkadaşlar. Bunları mecbur ek yaptığım kümesime götüreceğim. Henüz daha yeni olmamış yavrularım var. Şöyle altlarda küçük küçük yavrular var arkadaşlar. Bunları götüreceğim. Ama buradaki sezon içerisinde uçurup oynattığım, kendime damızlığa ayırdığım beyazlar arkadaşlar, bu akşam için mezata çıkartacağım arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz. dört takım arkadaşlar. dört takım beyaz çıkartacağım bu akşam. En azından buradakileri boşaltayım da üsttekileri yine gideceğim yere çekeyim arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz elimde beyaz aşırı şekilde fazla arkadaşlar. Bu dört takımla bu akşam mezat yapacağız arkadaşlar. Bunlar hep sezon içerisinde uçurup oynattığım kuşlar. Görüşmek üzere, kalın sağlıcakla.